Telefrikik bu haftada Anadolu'yu ekranlara taşıyor. Birbirinden ilginç konularla farkını yine ortaya koyuyor. Aynalı bacı aynaya bir baktı, yeteneklerini konuşturdu. Ancak ortaya çıkan gerçeklere kendisi şaştı. Hiç aynayla röntgen çekilir mi? Bu kadın çektiğini iddia ediyor. Bununla da kalmıyor. Bütün hastalıkları tek tek sayıp döküyor.
Kalbin damarında atış, karaciğerde kansızlık, dalakta büyüme var.
Bu kadına günde 450 kişi hangi amaçla geliyor, karşılığında ne bekliyor? Son yılların en inanılmaz sözde şifa yöntemi Telefrikik'te. Karadenizli Fadime Nine'nin İstanbul maceraları tüm renkliliğiyle devam ediyor. Bu haftaki şova torunu Temel de katılıyor. Fatma Nine yeteneklerini konuşturuyor ancak torunu Temel'i karşısında görünce neye uğradığını şaşırıyor. Temel Fadime Nine'yi neyle suçluyor, karşılığında nasıl bir cevap alıyor?
Ya bu bizim köyün en çirkin kızıydı.
Senin babaanne bir kere beni hiç çekemezdi.
Elektrik Dede 220 voltluk elektrik taşıyan kabloları çıplak elle tutuyor, bana mısın demiyor. Herkes kontrol kalemiyle tutmaya çekiniyor, o ölümle adeta dalga geçiyor. Elektrik almadan duramam diyor ve bunu bir terapi yöntemi olarak kullanıyor. Ankaralı gençler oda eğlencelerinde bir araya geliyor, eğlencede sınır tanımıyor. Vintel'den hava çalınıyor, gençler oryantallere taş çıkarıyor. Hepsi tüm ayrıntılarıyla Telefrikik'te. Telefrikik Flash TV'de.
Yapmayın etmeyin bana, yollar hasta ben yorgunum.
Aşık der ki sevda yaktı sinemi.
Sıra gecelerinin kralı Nuri Sesi Güzel'le genç kuşağın yıldızı Yudum, sıra gecesinde Kahtalı Mıçe ve Ender Doğan'ı konuk ediyor. Sıra gecesi bugün Flash TV'de.
Sevdiğim Fatma, uykuya yatma, derdime dert katma.
Ey rahmeti bol Allah'ım, günahımla geldim sana, isyan ile geldim sana.
Yapmayın etmeyin bana, yollar hasta ben yorgunum.
Aşık der ki sevda yaktı sinemi.
Sıra gecelerinin kralı Nuri Sesi Güzel'le genç kuşağın yıldızı Yudum, sıra gecesinde Kahtalı Mıçe ve Ender Doğan'ı konuk ediyor. Sıra gecesi yarın Flash TV'de.
Sevdiğim Fatma, uykuya yatma, derdime dert katma.
Ey rahmeti bol Allah'ım, Günahımla geldim sana, isyan ile geldim sana.
Hiçbir zaman Türkiye Cumhuriyeti hudutlarında olmayan bir şeyi de sırf Türkiye Cumhuriyeti hükümetiyle çekişme için gündeme getirdiler.
Bu Türk milletine yönelik bizi birbirimize düşürmeye, aynı vatanın evlatlarını birbirine düşürüp bizim kanlarımız ve gözyaşlarımız üzerine kendilerine iktidar ve servet üretmek isteyen ihanet çetelerinin Türkiye'yi oyalama taktiğidir bu.
Ama inkar edebilirsiniz. Dersiniz ki oruç da yok, namaz da yok, Allah da yok. O sizin sorunuz. O zaman İslam'dan çıkarsınız.
Bugün senin başörtüne takarlar, yarın onun kırmızı şeyine takarlar, yarın hiç kimse karışamaz.
Çarpıcı bir açıklama getirmek istiyorum.
Devlet bizi korumak için vardır.
Bunun sonu yok. Bugün türbana evet derseniz yarın Taliban'ın tepeden tırnağa kapalı gözleri bile görünmeyen kızlarına ne diyeceksiniz?
Benim inancıma göre bayanların başlarını ışıktan mahrum etmelerini hiç de doğru ve güzel bulmuyorum. Ama onların başı benim başım değil ki.
O cinsel organlarınızı da ışıktan mahrum etmeyin o zaman.